Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Egemen. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Arkadaşlar şu anla sizinle birlikte ilk defa oynuyorum ama ben bu oyunu daha önce oynamıştım. Haydi o zaman oyuna başlayalım. Video 5 saniyelik durduruyorum. Bu serilerin daha çok gelmesini istiyorsanız 10 like'ı geçerse sevinirim arkadaşlar. Bir de kanalıma abone olmayı unuttuysanız unutmayın arkadaşlar. Şimdiden oyunumuza başlayalım. O da dolmuş. Heh. Şimdi geldik buraya. Bakalım impostor mu çıkacağız? Hangisini seçsem ya? Şunu seçeyim. Ah, mor olmasaydı. Neyse, mavi. Fenerbahçe. Hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar. Ya Crewmate çıktık ya. Neyse. Hemen görevlerimizi yapalım. Bu da tamamdır. Bakalım şimdi hangi... Bayağı var görev. Impostor çok sıkıntı olacak bizim için. Arkadaşlar fikrinizi ben bir size sormak istiyorum da. Sizce kim öldürmüş olabilir? Bir yorumlara yazar mısınız? Ben kime oy versem ya? Oyunda benim ismim mi gitmiş? Şu mavi olan benim. Üstünde yeni şey olan sarı bir şey, ismini unuttum da. Ya ben direkt ben sarıya versem mi diye düşündüm arkadaşlar. Öldürüp çünkü o şey yapmış olabilir. Ben sarıya güvenmedim. Hadi bakalım. Bakalım kim oylar olacak. Hadi.
Arkadaşlar vote şey demek. Yani şey olan denir böyle. Neydir ya? Güvenli. Yani evet, şimdi devam ediyoruz. Hemen görevleri yapalım. Impostor'u durduralım. Hadi arkadaşlar görevleri yapalım. Evet yapıyorum. Evet geldik görevleri yapmaya. Hoppa. Arkadaşlar merak etmeyin, yakında hem Critical Ops oynayacağım hem PUBG oynayacağım. Yani yapacağım bunları. Bir de yaptıkça yaptıkça görev geliyor ha. Arkadaşlar video beğenmediyseniz lütfen ama lütfen beğenin. Ben bunları yapmak için... Ya cidden mi? Beyaz mıydı cidden? Neyse. Hemen ben görevleri yapayım derken. Arkadaşlar benim oyunda ismim vardı da ismim yok oldu. Yok olmuş yani. Ya ben turdan çıkayım ya. Öldüm zaten. Ben impostor olmak istiyorum ya arkadaşlar. Hadi başlat. A Q R G A K F Q ya bana ne? Hemen. Ya oda doldu. Ha. Hadi başlayın.
İnşallah bu sefer impostor olurum arkadaşlar. Ya of ya. Şimdi turdan çıkmak istiyorum ha. Tamam, son bir kere çıkacağım ama bir daha impostor olmazsam bir daha çıkmayacağım. O turu oynayacağım. Yapacak bir şey yok. Her şeyin bir süresi var yani. Aa, mor. Benim kombinim bu arkadaşlar. Hadi impostor. Impostor be! Tamam. Belli etmemeye çalışacağım. Çok dikkatli olmam lazım. Şimdi adamların hepsini, diğerlerinin canlarını bayağı okuyacağım. Şurada biri var mı? Yok. Hemen biri lazım bana. Birisini öldürmem lazım da tek olması lazım o kişinin işte. Boş boşuna bildirdi kesin ya. Aa, bizim adam iki kişi öldürmüş. Uf. Hadi kardeşim ya. Daha biz sizi öldüreceğiz. Bu oyun kesin win olur. İki kişi oyundan çıktı ve daha rahat olacak. Hadi. Impostor olarak win almam lazım arkadaşlar. Hadi. Yanlışlıkla ayarlara bas. Neyse hadi oğlum, konuşmamız bitsin artık ya. 100 saat sizi bekleyeceğiz. Mi burada? Impostor hadi. Impostor hadi. Win almam lazım.
Oo, bunlar yani başlamıyor ki.
Olur ya. Gerçekten şansım mı?
Ben kime versem ben. Ben rastgele atıyorum.
Değil mi?
Bol zevkli bir maç geçmesini istiyorum arkadaşlar.
Kanka o kaç vermişlerdi? Hayır hayır. Benim kanka onun sözleşmesi bitiyor. Yenile. Oğlum o yüzden ucuz tekrar veriyorum. Yenile. Belki kaptırma. Kanka o kadar ucuz geliyorsa eğer 50 54 veri varsa 53 falan geliyorsa 100. Kadro merkezi.
Evet.
Yıla bak yıla kaç yıl
Ya inşallah fark etmemişlerdir ya. Of. Şimdi çok şüphelendim.
50 lira 54.
Salla buna ver.
Ha uzat yok kanka yenile yenile. Uzatabiliyorsan uzat. O zaman maksimum 200 lira kanka. Hani o kadar az verince 58 veri var ya 54 falan verince sözleşmesi koyma. Koyma koy maksimum.
Hadi.
Videoyu balığı ver sen.
Şu Sasuke'yi zannediyorlar herhalde impostor. Başlamalarını bekleyeceğiz biraz. Aa, Sasuke'ye oy verdiler. Sasuke gidiyor. Sasuke yürü git hadi. Şimdi son bir kişiyi öldürürsek gidiyor. Victory. Ne dedik? Son iki kişi giderse kazandık. Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz. Bye.